Evet, Ünlü Elektrik Teknik'ten tekrardan merhabalar. Bugün e, İstanbul Avrupa Yakası Şamlar köyündeyiz. Bir müşterimizin de Bosch Class Plus kombisinin bakımına geldik. Artı petek temizliğini yapacağız. Makinemiz burada. Kombinin bütün e, fan bölümü söküldü. Yangın odası girişleri söküldü. Kombimizin şu baca kısmından su almış daha önce Lodos'ta. Oradan akıttığı için bakın iç taraflar komple pas yapmış. Tırnak kısmı, yani fanın geçmiş olduğu şuradaki iki tırnak bölümünde zor çıkardık pastan dolayı. Oradan gelen su zamanla bakın şunun altını tam gösteremiyorum. Flaşım olsaydı şöyle ya da aydınlatabilirsem bakın. Pastan dolayı buralar komple pas yapmış. Şuralar komple pas yapmış. Aynı şekilde de bu malzememizin üstü de bakın bu şekilde tortu oluşturmuş. Yani çürütmüş. Bakın. Şöyle gösteriyorum. Çürütmüş, pas yapmış. Zamanla alev algısını ve hava karışımına sebep verebilir. İleride tabii, şu an için değil. Çünkü Bosch kombilerin çoğu e, dış kapak kapalı değilken yanmaz. Çoğu modeli. Bunda da aynı sistem var. Çünkü tek plaka eşansörlü. Görmüş olduğunuz herhangi bir çift plaka eşansör yok bu kombimizde. Kombimizin bakımını yaptık. Bütün kontrollerini yaptık. Ee, ardı sıra fanımız takıldıktan sonra, yangın odamızın havzası takıldıktan sonra, ön kapağımız takıldıktan sonra zaten prostat kontrolü, ısı sensörü kontrolü, limit sensörü kontrolü, devir daim kontrolü, fazla bir şey yok zaten bu kombide. Gaz valve kontrolü, sıcak su limit sensörü kontrolü, N T C'li limiti diyelim. Musluk zaten sağlam, onun kontrolünü yaptık. Türbülasyon, yani sıcak su eğer ateşleme yapmazsa şu görmüş olduğunuz parçadan dolayı ateşleme yapmıyordur. Onun kontrolünü yapacağız. üç bar emniyet ventilimizin kontrolünü yapacağız. Gaz valve'ımızın kontrolünü yapacağız. Ardı sırada kontrolümüz bittikten sonra tabi e, ayrıyeten bar göstergesi dijital olarak gösteren şurada görmüş olduğunuz switch. Yani manuel olarak şu gösterir. O da direkt devir daim olduğu bölüme şuraya girer. Bakın takip edin. Bu manuel olarak gösteren barı. Bir de şurada ekranımızda barı L E D ekranda gösteren parçamız da şu ortadaki boru üzerindeki, yani petek hattı borusunun dönüş borusunun üzerindeki veya gidiş borusunun üzerindeki swincimiz var. Onun kontrolü yapılacak. Ondan sonra kombimizi kapatma aşamasına geçeceğiz. Alt bağlantıları söküp e, petek temizliği yapacağız. Burada toplam kaç petek var demiştiniz abi?
yedi tane.
yedi peteğimiz var. yedi peteğimizi de tek tek temizliğini yapacağız. Yani yedi peteğimizin altısı kapalı olacak, biri açık olacak. O temizlendikten sonra o kapalı oluyor. Diğer kapalı olan altıncı peteğimiz açılıyor. O temizleniyor. beşinci, o temizleniyor. dördüncü, o temizleniyor. Üçüncü diyerek iki, bir diyerek gidiyor. Yani hepsi tek tek temizlik yapılıyor. Ardı sırada hepsi açıkken ikinci bir detaylı temizliğimize Başlamış olacağız. Herhangi bir içinde pislik tortu bırakmayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Part iki olarak da videomuzun devamını getireceğiz. Ekleriz.